Ne Yavuzcuğum, kapatsak mı artık?
Biraz dinlenelim, kapatırız ya.
Şaka maka evleniyoruz yarın ya.
Ne şakası kızım, bayağı evleniyoruz ya.
Kızım. Hı. Karamelli dondurmam yok. Kuzu kulağım yok. Hiçbiri yok. Kızım. Demek hepsi evleninceye kadarmış.
Ya üf. Ne alakası var ya? Allah Allah, öyle yorgunluktan çıktı ağzımdan işte. Ben hele bir evlenelim. Ben her gün sana Alman pastam diyeceğim.
Alman pastam. Niye Alman pastam?
Ya ben çocukken öyle çok çikolata, şeker falan yemiş biri değilim yani. Öyle şeyler yemezdim çok. Ama annem böyle her gün 3-5 kuruş para verirdi cebime. Harcamazdım, saklardım. Televizyon alacaktım. Televizyon yoktu. Kapıdan böyle kucağımda kocaman televizyonla girecektim içeri. Anne bak bizim de televizyonumuz var artık diyecektim. Olmadı. Neyse, Alman pastası alırdı annem. Öyle her gün değil de öyle 2-3 ayda bir. Ulan nasıl güzel bir şeydir o ya. O Alman pastası nasıl bir şeydir yani. Acayip bir şeydi yani. O pastanın tadını hiçbir şeyden almadım hayatta ondan sonra. O yüzden Alman pastam.